Türk dünyasına geçiyoruz değerli izleyenler. Irak Türkmenleri ile Türk dünyası arasında bağların kuvvetlenmesi için çabalar sürüyor. Bu kapsamda Irak Türkmenlerinden oluşan bir heyet Azerbaycan'ın başkenti Bakü'de Irak Türkmenleri ve Türk dünyası konulu bir konferansa katıldı. Kerkük Milletvekili Erşat Salihi, Ankara ile olan güçlü bağları diğer Türk devletleriyle de kurmanın gayreti içinde olduklarını söyledi.
Azerbaycan'ın başkenti Bakü'de Irak Türkmenleri ve Türk Dünyası konulu konferans düzenlendi. Azerbaycan Uluslararası İlişkiler Analiz Merkezi ve Azerbaycan Uluslararası Çok Kültürlülük Merkezi tarafından düzenlenen konferansa Azerbaycan ve Irak'tan çok sayıda siyasetçi ve akademisyen katıldı. Azerbaycan Uluslararası İlişkiler Analiz Merkezi Yönetim Kurulu Başkanı Büyükelçi Ferit Şefiyev, konferansın siyasi değil, kültürel ve bilimsel bir etkinlik olduğunu söyledi.
Türk qardaşların, Türk dünyasının dəstəyini görmüşük, hər zaman hiss etmişik. Türkiyənin siyasi və digər dəstəyini və eyni zamanda təbii ki, bugün burada bizim İraqdan olan deməli soydaşlarımız, dostlarımız buradadır. Onlar da hər zaman bizi dəstəkləmişdilər. Bunu deyərkən mən vurğulamaq istərdim ki, bugünkü bizim tədbirimiz siyasi tədbir deyil, elmi və mədəniyyət tədbiridir.
Irak Türkmen Cephesi eski başkanı ve Irak Parlamentosu Kerkük Milletvekili Erşat Salihi, Irak Türkmenleri ile Azerbaycanlıların kardeş olduğunu söyledi.
Bugün buradayız. Bu köprü Ankara ile Türkmen ile arasında ne kadar güçlüyse Bakü ile de Kerkük'ün arasında aynen gücü olması lazımdır. Biz medeniyeti, uygarlığı dağıtan bir milletiz. Her yerde izimiz var, Fuzulimiz var, Nesimimiz var, ortak müşterek kültürlerimiz var. Burada Azerbaycan'da olduğumuza can, bütün dünya Türk'üne de buradan selam olsun.
Konferansta Azerbaycan ve Irak Türkmenleri arasında kültürel ilişkiler, Irak Türkmenlerinin Türk dünyasındaki yeri, günümüzde Irak Türkmenleri, Irak Türkmenlerinin kültürel mirası ve Azerbaycan konuları ele alındı. Konferans kapsamında düzenlenen panellerde de Türk dünyası ve Irak Türkmenleri arasında yürütülecek işbirliği tartışıldı.